Selamlar efendim. Ben kalktım. Sizler de kalktınız mı? Bugün günlerden Arife. Bugün dışarı çıkacağım. Çünkü birkaç işim var. Eczaneye falan gitmem gerekiyor. Sizlere uzun süredir, uzun zamandır video çekmiyor idim. Bugün çekmeye karar verdim. Aynı zamanda markete falan da gideceğim ama marketten öyle absürt bir şey, yani değişik bir şey almayacağım. Sebze alacağım. Salata yemeye başladım. Full salata yiyorum. Değişik salatalar yapıyorum. Kinoalı, tavuklu. Karbonhidrat ve protein olan içinde dengeli salatalarla beslenmeye çalışıyorum. O yüzden sebze alacağım salata için. Sizlere dışarısını ve marketi olur, dışarısı olur çekmeye çalışacağım. Şimdi eczanedeki işimi halledemedim çünkü aradığım ilaç aşırı pahalıydı ve onu almamaya karar verdim. Tatlı yemeye geldim. Bir tane Apfelstrudel'e ünlü olan bir yer varmış, oraya geldim. Şimdi size onu göstereceğim. Sonra da hüpleteceğim. Şimdi Apfelstrudel'imi yedim. Aşırı güzeldi. Böyle çok ince 2-3 kat hamur vardı. Üstünde çıtır. Altında da dilimlenmiş helvalar vardı. Ama bayağı güzeldi. Yanında da espresso içtim. Toplamda 9 euro 9 cent ödedim. Terapi. Mis gibi. İyi yemek bir terapidir abi yani bu kesin kanıtlanmış bir şey benim tarafımdan. <laughs> İyi yemek bir terapidir. Terapiye gideceğinize falan demişim. Yok şaka. Terapiye gidin. Ama iyi yemek de yiyin. İkisini birlikte götürün. Arkadaşlar terapi önemli. İyi yemek de önemli. Şimdi eve gidiyorum. Trene gidiyorum daha doğrusu. Markete gideceğim.
Söylemek istediğim başka bir şey yok. Hava güzeldi. Bir anda bozacak gibi oldu. Beni bir korkutuyor. Yağmur yağabilir her an. Burada yağmur günlerce yağıyor. Günlerce yani hiç durmadan çok arsız bir yağmur var. Bakalım yağacak mı ben gidene kadar merak ediyorum. Ayakkabılarım gerçi Vans'ları giydim. Yağsa da o kadar etkilenmem. Sizleri öpüyorum. Selam arkadaşlar. Burada trende bilet diye bir şey yok. Bu doğru. İnsanların kartları var ya da biletlerini makine var bir tane bilet aldıkları, oradan alıp biniyorlar. Kimse kontrol etmiyor. Arada bazen böyle bir görevli geziyor ve o biletlere bakıyor. Ama çok nadir. Ben geldiğimden beri kaç defa bakmıştır? 5 defa falan bakmıştır herhalde. İnsanlar bilinçli birer vatandaş oldukları için biletlerini alıp biniyorlar. Hiç yakalanana denk gelmedim henüz. Zaten çok az kontrole denk geldim. Böyle bir güven var halk ve devlet arasında. Koltukla da bütünleştim. Kırmızı oldum. Umarım sesim geliyordur. Günaydınlar. Bugün bayramın ikinci günü. Hava aşırı güzel. Her aşırı güzel dediğimde yağmur yağmaya başlıyor. Bundan aşırı, çok fazla aşırı kullandım. Bundan aşırı rahatsız oluyorum. Bu nedir ya? Ben aşırı güzel güzel diyorum. Sonra dışarıya çıkıyorum. Yağmur yağmaya başlıyor. Şimdi yürüyüşe gideceğiz. Bir etrafı yürümeye gideceğiz. Size bir etrafı göstereceğim. Yürüdüğüm yeri göstereceğim. Gidelim. Şimdi burada bir yürüyüş yolu var. O yürüyüş yolundayım. Baya güzel etraf. Birazcık yürüyeceğim. Hava çok güzel çünkü. <laughs> Birazdan yağmur yağdırırım ben. Çok güzel dediğim için yağmur yağmaya başlar. Böyle size etrafı gördükçe gösteririm. Az ileride muhtemelen nehirin bir kolu var. Şimdi ona doğru gideceğim. Bayağı güzel bir yer.
Size videoda gösterdiğim yer, o köprüden geçtim. Yürüyorum şimdi. Karşımda karlı dağlar var. Sol tarafımda Salzach Nehri'nin bir kolu var. Etrafında ağaçlar var, kuşlar cıvıldıyor. İnanılmaz güzel bir yer ve bu yol benim hep önünden geçtiğim ve geçerken işte bu yol nereye gidiyor acaba dediğim ama asla gidip bakmadığım bir yoldu. Geç keşfettiğim için bayağı üzgünüm. Çünkü çok güzel yani, ben burada sabah yürüyüş de yapardım, akşam koşu da yapardım. Oksijen çarptı. Başım döndü ya. Size biraz daha etrafı göstereceğim. Videoyu kapatmak için geldim. Aslında nehir kenarında kapatacaktım ama şöyle bir şey oldu. Tam ben çekerken videoyu karşıdan gelen bir kadın vardı. Kadının üstüne ağaçtan, bildiğimiz ağaçtan yılan düştü. Kadın bir anda bağırmaya başladı. Ve ben de videoyu çekemedim yani. Videoyu çekip çekmemem burada önemli olan değil. Önemli olan kadının üstüne ağaçtan yılan düşmesi yani, inanılmaz bir anda. O yüzden kapatamadım. Burada kapatacağım. Arife ve bayramın ikinci gününü çektim. Evet, böyle bir video oldu. Bir kısmı çok sakin geçen, bir kısmı da beraber apfelstrudel yediğimiz güzel bir video. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrardan bayramınızı kutluyorum. İyi bayramlar.